Açamıyorum ama kendini tatmin etmek için benle aynı odada şey hani şunu da getirsek şöyle mi yapsak ilişkinin şeylerini anlatıyordu. Veya şunu da şöyle yapalım diyordu. Artık bunu bir normal şeye getirmişti Selim kendini tatmin etmek için.
Çoklu ilişki. Derya Yalçınkaya gündeme bomba gibi düşen bir olayı konuşacağız. Yayında yaşanan tartışmalar, itiraflar ve şok edici iddialar milyonları ekran başına kilitledi. Son günlerde en çok konuşulan konulardan biri, programa çıkan genç bir kadının özel hayatına dair yaptığı açıklamalar oldu. Anlattıkları sadece stüdyodaki konukları değil, ekran başındaki izleyicileri de şaşkına çevirdi. Özellikle ilişkiler, güven sorunları ve aile içindeki gerilimler üzerine söyledikleri sosyal medyada gündem yarattı. Programda öyle anlar yaşandı ki stüdyoda bir anda tansiyon yükseldi. Taraflar arasında karşılıklı suçlamalar ardı ardına geldi. Bir yanda beni aldattı diyenler, diğer yanda benim hayatımı kararttı iddiaları. O anlarda hem seyirciler hem de Müge Anlı'nın ekibi adeta nefesini tuttu. En çok dikkat çeken kısım ise genç kadının kimsenin bilmediği özel bir sırrı canlı yayında açıklamasıydı. O sözlerden sonra stüdyoda kısa süreli bir sessizlik oldu. Ardından herkes şaşkınlıkla birbirine baktı. Sosyal medyada ise o cümlenin kesitleri defalarca paylaşıldı. Her ne kadar konunun bazı kısımları özel hayatın mahremiyetine girse de, yayında dile getirilen yakın ilişkiler, gece hayatı ve gizli buluşmalar iddiaları olayı bambaşka bir boyuta bir kurgu mu? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.